Peki saç kıvırcıkları bazen kabarıyor, bazen sönüyor. Bunun için ne gibi ürünler kullanmalıyız saçlarımızı belirginleştirmek için?
Tabii. Öncelikle şunu hiçbir zaman unutmayın. Saçlarınıza en uygun şampuanı seçmekle bu olaya başlayabilirsiniz. Kıvırcık saçlar konumuz olduğu için kıvırcık saçların bakımı birazcık normal saçlara göre özen göstermek gerekmektedir. Neden? Düz saçları çok kolay yıkayıp kurulayıp şekil verme, tarama şansına sahipsiniz. Ama kıvırcık saçlarda bu olay biraz daha zahmetli oluyor. Kullandığınız şampuan, yine saç tipinize göre kullandığınız şampuan saçlarınızın yumuşamasını ve şekil almasını sağlıyor. Bunu öncelikle tercihinizin doğru yapmanız gerekmektedir. Daha sonra saçlarınızı kuruttuktan sonra daha da kurumadan nemliyken diye hitap edeyim. Havluyla bir miktar kuruttuktan sonra dalgalı saçlar dediğimiz, kıvırcık saç olarak pek geçmez, dalgalı saçlar olarak geçer. Bakım kremleri ve bakım yağları var. Bunları kullanarak saçlarınıza tatbik ederek, unutmayın saçlarınıza, saç diplerinize, saç derisine değil, saçlarınıza bunları tatbik ederek bir miktar saçınıza bekletip sonra saçınıza tamamen yedirip saçınıza şekil verip bunların saçınıza kalmasını sağlayabilirsiniz. Bu ürünler bir durulanmayan saçta kalanlar var, bir de durulanan cinsleri var. Saçınızın yapısına göre kendiniz daha iyi saçınızı tanırsınız. Bu ürünleri seçeneğini kendiniz yapın. Bunları kullandığınızda ilk kullanımınızda saçlar tamamen emecektir bu ürünü ve yetersiz olacaktır. Kullanım kılavuzunu okuduğunuzda arkasında veya içinden çıkan prospektüste kullanım kılavuzunda bunu günde birkaç saat arayla devam etmeniz, tekrar etmeniz gerekmektedir. Lütfen üşenmeyelim. Ürünü saça sürdükten sonra ilk sürümden birkaç saat sonra saçın bunu emdiğini ve yetersiz olduğunu göreceğiz. Bu yüzden lütfen birkaç saat sonra aynı işlemi bir kez daha tekrar edelim. İlk günler biraz sık olacaktır. Çünkü saçın doyması gerekiyor. Saç doyduktan sonra günde bir kez tatbik etmeniz yeterli olacaktır. Bu tatbik ettiğiniz ürün, yine lütfen ürüne dikkat etmeniz gereken en büyük unsurlardan bir tanesi Sağlık Bakanlığı'ndan izinli olması, güvenilir bir marka olması ve saçınızda güzel sonuç vermesidir. Daha sonra işiniz bittiğinde akşam saçınızı temizlemeyi, durulamayı lütfen unutmayınız. Çünkü o saçlar sizin bugün için değil, ölene kadar sizin de olacak o saçlar. Bakımı ihmal etmeyelim.